Ve bu 3 haftalık yorucu, yoğun lig takviminin ardından şu görüntü oluştu. Trabzonspor adına bugünü sonrasında biraz da o 3 haftalık bölümü değerlendiririz. Ama önce bugün oyuna çıkan kadro, değişiklikler, oyuncular ve oyun üzerinden neler söyleyebiliriz?
Bugün şunu söyleyebiliriz Trabzonspor takımı için. Bugün Trabzonspor Abdullah Hoca bütün her şeyi denedi. Yani yerli yerinde maçı kazanmak için bütün hamlelerini yaptı. Ne zaman ki 10 kişi kaldıktan sonra tabii ki savunma güvenini elden bırakmamak için orayı hamleler de yaptı. Ama tabii maçı iki yönlü düşünebiliriz. İlk yarı kötü oynayan, beklediğimizden kötü oynayan bir Trabzonspor, az pozisyona giren. İkinci yarısı çok fazla pozisyona giren, gitgelli bir maç. Trabzonspor tempolu oynadı ama Alanyaspor'un da çok tehlikeli atakları var. Maç başlarken zaten özellikle büyük takımlara karşı Alanyaspor takımı topu rakibe bırakıp kontra ataklarla hücum yapan bir takımdı. Trabzonspor'a bugün ilk yarı özellikle çok fazla alan bırakmadı. Çok kompakt oynadı Alanyaspor takımı. Ama Trabzonspor'un hücum etmesindeki, edememesindeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi, iki tane kenar bekiniz varsa Perez ve İsmail gibi, bu iki oyuncu da hücum katkısı hiç yapmadı ilk yarı. Orada çok büyük sıkıntı yaşadı Trabzonspor takımı. Ama ikinci yarı maçın büyük olasılıkla büyük noktalarında Trabzonspor daha iyi oynadı. Özellikle son dakikada bile stoper oyuncusu Edgar'ın iki tane net kafa pozisyonu var. Burada Serkan Kırıltı'nın da tabii altını çizmek lazım. Çok kritik iki tane pozisyon kurtardı. Belki takımını mağlubiyetten, puandan kurtardı. Ama Trabzonspor açısından şöyle bir şey düşünebiliriz. Kaybetmeyen bir Trabzonspor var. Bunu söyleyelim. Özellikle yanılmıyorsam geçen senenin sonlarına 20 haftalık bir süreç olacak. Yine Alanyaspor'u içeride kaybetmişti. 3-1. Ben yanılmıyorsam. Ondan sonra Trabzonspor takımı maç kaybetmedi. Trabzonspor'un iyi bir gidişatı var ama bu hafta tabii ki ne olursa olsun lider olmak istiyordu Trabzonspor. Bugün o hamleleri de yaptı ama hücumda çok fazla fırsat tanımadı. Tabii hocayı da Erman Hoca geldikten sonra hocayı da biraz değerlendireceğiz. Bazı ikili mücadelelerde pozisyon haklarını özellikle Cornelius oynarken Abazyan çok fazla onu çekti. Yani orada bazı noktalara görmedi. En son Djaniny'yi indirdikten sonra bir kart verdi. Ama Trabzonspor iyi yolda. Yani kaybetmeyen bir Trabzonspor bugün kazanamasa da Alanyaspor takımı 3 haftadır kaybetmeyen, gol yemeyen bir takımdan bahsediyoruz. Pozisyonları da yakaladı. Biraz şansının yerinde olmuş olsaydı bugün Trabzonspor galip gelirdi. Ama beklediğimiz Trabzonspor özellikle ilk yarı çok fazla pozisyona giremedi. Çünkü çok yakın oynadı. Özellikle Nwakaeme'ye çok yakın oynadılar. Topu ayağına aldığı zaman kademeye geldi. İki tane oyuncu kapattı. Çok fazla etkili olamadı ama kaybetmemek de tabii ki bu kulvarda, bu şampiyonluk yarışında çok da önemliydi.
Şimdi bir yandan Trabzon'dan şu anda maçtan çıkan seyircileri de görüyoruz. Az sonra röportajlar, basın toplantıları hepsi ekranda olacak. Görüntüler üzerinden de konuşacağız ama şimdi tabii Alanyaspor, şöyle bir bakıyorum, notlarımın arasında da vardı. Trabzonspor'a karşı oynanan maçlarda iyi bir istatistiği var bugüne kadar.
Evet, evet.
Yanılmıyorsam bu 4. maç mı oldu, 5.
5.
maç mı?
5 maç.
Yenilmiyor.
Yenilmiyor. Bir mağlubiyeti var galiba.
Bir mağlubiyeti var son 7-8 maçtır.
Evet.
Zaten ligimizin de kalburüstü takımlarından biri Aytemiz Alanyaspor.
Evet.
Her ne kadar işte Bakasetas'la Siopis burada. Giden oyuncular var, Wellington gibi, Kolkır gibi.
Bir de yeni bir hoca gelmiş 3 haftadır.
Yeni bir hoca gelmiş ama sistem aynı şekilde devam ediyor. Bir şöyle bir hafif tökezler gibi oldular ama hoca değişikliğinden sonra onlar da vites arttırdı.
Evet. Hoca değişikliğinden sonra.
Alanyaspor için de bir iki cümle rica ediyorum Mehmet.
Yani Alanyaspor'un tabii ki iyi bir kadrosu vardı ama çok önemli silahlarını özellikle iki tane oyuncusunu Trabzonspor aldı ve sezon başında savunma hattında iki tane süper tandemdeki iki oyuncusunu kaybeden bir Alanyaspor takımı var. Yeni bir hoca geldikten sonra tabii ki bir tepki vereceğini olumlu yönde ben bekliyordum ama 3 haftalık bu 4. maç Bülent Hoca geldikten sonra kaybetmeyen bir Alanyaspor takımı var. İlk defa gol yedi. Bir sistemleri var, onlara göre oynuyorlar. Ama Trabzonspor özellikle ilk yarı çok iyi kapattı Alanyaspor Trabzonspor'u. Hiç alan bırakmadı. Bütün etkili ayaklarına çok yakın oynadı. Trabzonspor takımı çözüm üretmedi. Ama ikinci yarı çok daha etkili olmaya çalışan bir Trabzonspor takımı vardı. Ama şunu söyleyebilirsin. İlk yarı bundan önceki oynanan maçta da Trabzonspor'un hep hücum hattını konuşuyorduk. Bu maçta çok etkili olamadı. Yani Alanyaspor iyi kapattı. Maç gitgelli bir maçtı. Alanyaspor da maçı kazanabildi ki orada sistem zaten belli. Yakaladığı anda Davidson ve Emre Akbaba ile sonuca gitmeye çalışan, özellikle Babacar da girdikten sonra topu ön tarafta tutmaya çalışan bir Alanyaspor takımı vardı.
Evet, Rea Hocam da geldi. Az sonra Erman Hoca'yı da bekliyoruz. Trabzon'da bir birlik, beraberlik. Trabzonspor liderlik fırsatını değerlendiremedi ama kolay bir maç olmayacağını hepimiz öngörüyorduk. Son bölümü de bir kişi eksik oynadı Bordo Mavili takım ki ben burada yayının içinde o bölümde bir kişi eksik kalmasına rağmen vites büyüttü dedim. Hocam genel olarak nasıl değerlendirmek lazım karşılaşmayı?
Bir de kolay değil. 3 gün arayla yani kolay kolay ligde karşılaşmayacağımız bir tablo var. Yani geçen maçı 90 dakika yaklaşık 10 kişi oyna. Şimdi 15 dakika bir de 7 dakika bununla beraber eklendi. 22 dakika 10 kişi oynadı Trabzonspor. Onu da söylemek gerekir işin gerçeği. Yani çok böyle karşılaştığımız durumlar değildir bu. Tabii bununla beraber Trabzonspor ilk yarı oyun hareketliliği hiç yoktu. Çok durağandı. Yani rakip zaten topu bırakacaktı. 3 maçta evet geriye düşmediler. Zaten 3 maça performansına baktığımızda genelde daha kendi ceza sahasına yakın derinlemesine böyle Bir simetri savunma oynatıyor Bülent Hoca. Geçmişten de biliriz onun oynattığı oyunu. Tabii burada bunu açmak için de mutlaka Trabzonspor'un ilk devre, yani o pasını hep söylüyoruz, ritmi. Bir de Trabzonspor'un bununla beraber de oyunu genişlettiğinde ikili oyunları çizgilerde daha doğru oynamanız gerekir. Şimdi sağda bakıyorsunuz Perez hücuma çıkar mı? Çıkar. Hücum etkinliği mi? İyi. Bugün de iyi performansla oynadı ama daha iyi oynaması için biz kenar bekini kimle eşleştirdiğimizde onun performansına bakarız. Önde sağ önde oynayan Djaniny. Djaniny o set hücumuna oynayacak bir oyuncu değil. Yani aynı zamanda Perez'in belki daha iyi oyununu da etkiledi. Solda da İsmail Nwakaeme'ye destek vermiyor. Yani yarım yamalak genişlettiğinizde böyle kapanan savunmalara karşı çizgi oyunlarını doğru oynayamıyorsunuz.
Bir kadroyu da rica edelim bu arada.
Tabii. Bir de Trabzonspor'un genel yapı olarak yani yalnız bu iki maç üzerinden konuşmuyorum. Yani çok savunma önünde top alan bir görüntüsü var. Yani Trabzonspor'un biraz daha yani bu hücum oyuncuları, yani Cornelius, Djaniny burada oynasın, burada Nwakaeme biraz daha, yani Cornelius geldiğinde Nwakaeme tabii o profilde bir oyuncu olmayabilir. Çok savunma arkası koşu deneyen bir oyuncu değil ama savunmayı dağıtmak için, mesafelerini açıp dengelerini bozmak için nasıl set hücumu çok çok pasın ritmi lazımsa Trabzonspor'un da hücum hattı çok savunmanın önünde burada alıyor. Yani savunma önünde top yeri geldiğinde alırsın. Bir bağlantı oyuncusu alabilir ama mutlaka arkalara, savunma arkasına koşu yapması gerekir. İlk devre bunu yapamadı Trabzonspor. İkinci yarı ne oldu? İkinci yarı daha momentumu yakaladı, daha iyi oynadı. Daha böyle ön alan baskısıyla beraber ikinci topları da aldı, yerleşti. İyice Alanyaspor yani yer alana çok net yerleşti. Çabuk oynadı. Yani pasın ritmi diyorsun. Bunlar futbolda önemli şeyler. Basit gibi görünen hep telaffuz ettiğimiz şeyler. Daha hızlı oynandı. Daha çabuk yön değiştirdi. Trabzon savunması orta sahaya kadar çıktı. Alanyaspor'u oynattırdı. Savunma dengesini bozdu. Burada Trabzonspor pozisyon da buldu.